Bu video HOUSE Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HOUSE Point ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda hem sizin için hem de sevdikleriniz için çok çok önemli bir haberi sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de Türkiye'de benim bir arsam olsun, ben bir arsa yatırımı yapmak istiyorum, geleceğe dair adım atmak istiyorum, birikimlerimi değerlendirmek istiyorum, parama para katmak istiyorum diyorsanız büyük bir fırsatı sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Türkiye'de en çok kazandıran yatırım araçlarından bir tanesi arsa yatırımıdır. Arsa alanlar, arsa satanlar özellikle de son 5 yıl içerisinde büyük paralar kazandılar ve halen kazanmaya devam ediyorlar. Bir koyan 5 aldı, alan da kazandı, satan da kazandı. İşte bugün Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos'ta, Kaz Dağları'nın eteğinde oksijen deposu, plajlarıyla, tarihi turistik noktalarıyla muhteşem bir doğaya sahip olan Çanakkale'den, Assos'tan size büyük bir arsa fırsatını, Assos Arsa'nın ikinci etabını sizlere anlatacağım. Bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Çanakkale ilimizde bulunan bu arsaların tamamı villa arsası. Evet, siz hayalinizdeki eve kavuşmak istiyorsanız bunun ilk adımı arsa almak. Ve ekonomik durumu olanlar tabii ki hemen villasını yapabilir. Ben sadece arsa yatırımı yapmak istiyorum diyorsanız da en doğru tercih olacaktır. Ve şunun da altını çiziyorum. Bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyattan bu villa arsaları sizin olacak ve üstelik hemen tapunuzu alacaksınız. Hemen tapu teslimi yapılacak. Eğer vaktiniz varsa bu arsaları gidip yerinde görebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa şu an ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasıyla, yani House Point ile iletişime geçtiğiniz zaman siz arsanızı seçebilir ve bunu arzu ederseniz vekaletle de alabilirsiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde bulunan Assos Arsa'nın doğayla iç içe oksijen deposu olan bu villa arsaları lokasyon olarak çok çok önemli bir yerde. Ulaşım çok kolay. İster otoyollardan, isterseniz de diğer ana arterlerden buralara ulaşmanız çok ama çok kolay.
Assos arsaların tamamı yola cephe, altyapıyla ilgili hiçbir sorunu olmayan yerleşimin olduğu bölgelerde ve bunun yanı sıra İstanbul'a 3 saat, Kapıkule'ye 3 saat, Bursa'ya 2 saat, İzmir'e 3 saat ve ayrıca Ankara'ya 6 saat, Ayvalık'a 90 dakika, Balıkesir Koca Seyit Havalimanı'na 70 dakika, Balıkesir merkezine 80 dakika, Çanakkale merkeze 60 dakika, Akçay'a sadece 55 dakika, Altınoluk ilçesine 40 dakika mesafede. Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale 1915 köprüsünden geçerek de bu Assos Arsa'nın villa arsalarına ulaşabilirsiniz. Assos Arsa projesindeki villa arsalarının her biri 500 metrekare. Siz bütçenize göre ya da sevdiklerinizle birlikte şu anda bu arsalar daha yeni satışa çıktığı için yan yana arsalar alabilir, daha büyük metrekarelere sahip villa arsalarına sahip olabilirsiniz. O nedenle sevdiklerinize, eşinize, dostunuza bu videoyu gönderebilirsiniz. Yan yana arsalar alarak komşu da olabilirsiniz. Bunun da altını çiziyorum. Acele etmenizi tavsiye ediyorum çünkü arsalar satıldıkça yan yana arsa almakta zorlanabilirsiniz. Bunun yanı sıra 500 metrekareden 25 dönüme kadar arsalar mevcut. Dedim ya, Assos'un en büyük arsa projesi. İmarlı olan bu arsaları alabilirsiniz. Altını çiziyorum. Buralar inşaat izni olan arsalardır. Tarla değil, arsa, altını çiziyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, arsa almak demek kazanmak demek. Eğer siz bu Assos arsa arsalarından alırsanız geleceğiniz için de adım atmış oluyorsunuz. İsterseniz hayalinizdeki villayı buraya yapabilirsiniz. İsterseniz yatırım amaçlı olarak elinizde tutabilirsiniz. Tapunuz var. Ekmek istemez, su istemez. Yani arsa yatırımı yapmanın böyle bir avantajı var. O nedenle biraz sonra fiyatını açıkladığımda pek çok vatandaşımızın Assos'ta bu tarihi turistik noktada arsa sahibi olmak isteyeceğini çok iyi biliyorum. Assos Arsa'nın tüm arsaları gerçek anlamda bir oksijen deposu. Özellikle İngilizler ve Almanlar bölgeye büyük yatırım yapıyorlar. Akciğer ya da solunum sorunu yaşayan dünyanın her yerinden insanlar akın akın bu bölgeye geliyor ve burada yatırımlar, arsalar alıyor, evler alıyor. O nedenle Assos Arsa herkes için büyük bir yatırım fırsatı. Kıymetli izleyicilerimiz, Assos Arsa öyle bir noktada ki Dünyanın her yerinden akın akın her yıl yüz binlerce turist buraya geliyor. Bakınız, tarihi Behramkale ve Assos Antik Limanı'na sadece 15 dakika mesafede. Bunun yanı sıra dünyanın en temiz plajlarından bir tanesi olan Mavi Bayraklı Kadırga Koyu, Sivrice Plajı, Sokak Ağzı Plajı da Assos Arsa'ya sadece 20 dakika mesafede. İster doğa, ister deniz, kısacası değerli izleyicilerimiz, siz Assos Arsa'dan bir villa arsasına sahip olarak hayalinizdeki yaşamı ya da birikimlerinize birikim katacaksınız. 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat derken aslında bunu kastediyorum. Çünkü dünyanın en önemli lokasyonlarından bir tanesi olan tarihi turistik bir noktada arsanızın olması demek sizin paranızın değerleneceği anlamına geliyor. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz şunu da söyleyelim. Ege Denizi ve Marmara Denizi'ne hakim bir noktada bulunan Assos Arsa'nın villa arsaları Midilli Adası'nın karşısında bulunuyor. Yani sözün özü şu: deniz, doğa, tarih ne ararsanız hepsi bir arada. Şimdi pek çok izleyicimizin bana bu arsanın fiyatını sorduğunu biliyorum. Gelelim fiyata. Kıymetli izleyicilerimiz, Assos Arsa'nın villa arsalarının fiyatı 500 metrekare villa arsasının fiyatı sadece 2 milyon 100 bin lira. Bu fiyat kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri için geçerli. Evet, altını çiziyorum. Bu fiyat kısa bir süreliğine ilk lansman fiyatı ve kısa bir süre sonra da bu fiyatlar yükselecek. Bunu da belirtiyorum. Değerli izleyicilerimiz, gözünüz kapalı bir şekilde ve benim garantim altında hemen tapunuzu alacağınız bu villa arsalarıyla ilgili olarak çok fazla düşünmeyin, adım atın derim. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numaralarıyla dünyanın her yerinden iletişime geçebilirsiniz ya da WhatsApp'tan mesaj gönderirseniz görevli olan arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz House Point ile iletişime geçtiğiniz zaman arsanızı seçeceksiniz ve geleceğinize dair bu büyük adımı atacaksınız. Şimdiden tüm izleyicilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bir müjde daha vermek istiyorum size. Assos Arsa'nın yine aynı bölgede turizm imarlı, yani içerisine otel, konaklama tesisi yapabileceğiniz 5 dönümden 30 dönüme kadar Otel arsaları, turizm arsaları mevcut. Eğer turizm yatırımı yapmak istiyorsanız bununla ilgili de yine ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçebilirsiniz. Çünkü bölge her yıl yüz binlerce turist alan çok çok değerli bir yer. O nedenle bunun da bilinmesini istiyorum. İster 500 metrekare, ister 1000, 1500, 2000, 2500. Yani bütçenize göre siz de villa arsasına sahip olabilirsiniz. Artık adım atma zamanı sizde. Evet, beni gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.